Herkese merhabalar arkadaşlar. K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Büyük Millet Meclisi'nin açılış sürecinden bahsedeceğiz. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmalardan bahsedeceğiz ve Sevr Antlaşması'ndan bahsedeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen meclisin açılış süreciyle başlayalım. Tarihler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde arkadaşlar Büyük Millet Meclisi açılacaktır diyebiliriz. Bir önceki videomuzda İstanbul'da Mebusan Meclisi'nin toplandığını ifade etmiştik. Fakat e, Mebusan Meclisi biliyorsunuz ki dağıtıldı. İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edildi. Ve meclis dağıtıldığı için tabii ki yeni bir meclisin ortaya çıkması gerekiyordu arkadaşlar. Bu meclis de Ankara'da açılacak olan meclisti. İstanbul'dan çıkıp gelebilen milletvekilleriyle birlikte Ankara'da arkadaşlar Büyük Millet Meclisi açılmıştır diyebiliriz. Peki bu meclisin ne gibi özellikleri vardı? Bir de onlara bakalım. Kurucu bir meclis olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Çünkü hükümet kurulmuştu. Olağanüstü yetkilere tabii ki sahiptir. Bu süreçte hızlı kararlar alınabilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bu yüzden meclis olağanüstü yetkilere sahipti. Yasama, yürütme gibi yetkileri üzerinde toplamıştı. Yasama, yürütme yetkileri tek elde toplanırsa biz buna güçler birliği adını veriyoruz. Bunu da unutmayalım. Aynı zamanda tabii ki ulusal bir meclistir arkadaşlar. Ulusu temsil eder. İhtilalci bir meclis olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü İstanbul hükümetine karşı da ortaya çıkmış bir meclisti. Aynı zamanda meclis hükümeti sistemi benimsenmişti. Bu meclis hükümeti sistemini kısaca şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Yürütmenin başında olan kişi, yani meclisin başkanı olan kişi aslında devletin de başkanıdır bu süreçte. Yine tabii ki hızlı kararlar alınabilmesi amacıyla bu tercih edilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Peki meclis açıldı. Herkes meclisi destekliyor mu? Tabii ki desteklemiyor arkadaşlar. Desteklemeyen de birçok grup var. Azınlıklar var, İstanbul hükümeti var, İtilaf devletleri var ve tabii ki bir de düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliyeciler var arkadaşlar. Çıkarılan ayaklanmaları bir de harita üzerinden arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Hangi şehirlerde, nerelerde ayaklanmalar çıkmış da birlikte bakalım. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı ayaklanmalar vardı. Onlara bakalım arkadaşlar. Örneğin Delibaş Mehmet Konya ve çevresinde, Çapanoğlu ayaklanması Yozgat ve çevresinde, yine Koçgiri arkadaşlar Sivas, Erzincan çevresinde etkin olmuştu. Bolu ve Düzce ayaklanmaları arkadaşlar yine İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı ayaklanmalardan biridir. Çopur Musa'yı gösterebiliriz arkadaşlar. Bir de Milli Aşiretini gösterebiliriz. Urfa ve çevresinde çıkan ayaklanmalar arasında arkadaşlar. Daha sonra İstanbul hükümetinin kendi başına çıkarmış olduğu ayaklanmalar da var. Ahmet Anzabur ve Kuvayi İnzibatiye ayaklanmaları arkadaşlar. Kuvayi İnzibatiye Hilafet Ordusu demekti zaten. E, onların çıkarmış olduğu ayaklanmalar oldu. Kuvayi İnzibatiye ayaklanması arkadaşlar Kocaeli ve çevresinde etkin olmuşken Ahmet Anzabur ayaklanması ise Balıkesir ve çevresinde etkin olmuştur. Aslında haritaya baktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar ülkenin birçok noktasında isyanlar çıkmış diyebiliriz.
Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar tabii ki Pontusçu Rumlar ve Ermenilerin çıkarmış olduğu ayaklanmalar var arkadaşlar. Pontus deyince aklımıza Karadeniz gelmeli, Trabzon ve çevresi gelmeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritada zaten Karadeniz bölgesinde ayaklanma çıkarmışlardır. Ermeniler ise Kars ve çevresinde etkin olmuşlardır bu süreçte ayaklanma noktasında. Bir de arkadaşlar son olarak Kuvayi Milliyecilerin çıkarmış olduğu ayaklanmaları ifade edebiliriz. Onların isyan etmesinin sebebi ise düzenli orduya katılmak istememeleriydi. Bu sebeple isyan etmişlerdi. Bunlar arasında Çerkez Ethem arkadaşlar Kütahya ve çevresinde, bir de Demirci Mehmet Efe ayaklanması Denizli ve çevresinde etkin olmuş ayaklanmalardır diyebiliriz. Şimdi bu kadar isyan var. Meclis bunun için önlem alacak mı? Tabii ki alacak arkadaşlar, değil mi? Bu kadar isyan varken meclisin bir takım önlemler alması gerekiyor. Bu insanları durdurması gerekiyor. Bunun için öncelikle Hıyaneti Vataniye Kanunu dediğimiz vatana ihanet kanunu çıkarıyor. Bu kanun üzerinden insanları yargılayacaktır diyebiliriz. Peki nerede yargılayacak bu insanları? İstiklal mahkemelerinde yargılayacak arkadaşlar. Ve İstanbul hükümeti ile tüm resmi haberleşmeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi kesecek. Çünkü zaten İstanbul hükümeti de doğrudan ayaklanma çıkaranlar arasında. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki bu süreçte dini anlamda da bir destek alacak. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi arkadaşlar milli mücadele yanlısı bir fetva yayınlayacak. Yani milli mücadeleye katılmanın olumsuz bir durum olmadığını, dini açıdan bir olumsuzluk oluşturmadığını gösteren bir fetva yayınlayacak. Aynı zamanda bir de Anadolu Ajansı'nı kuracak ki yaşanan bütün gelişmelerden halk haberdar olsun diye. Bu şekilde almış olduğu önlemlerle arkadaşlar isyanları bastıracak diyebiliriz. Bir de arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın ardından e, biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti bir barış anlaşması imzalayamamıştı. Bu anlaşma Sevr Anlaşması olacak ama aslında şöyle bir durum var ki Sevr Anlaşması ölü doğmuş bir anlaşma. Çünkü sadece Osmanlı Saltanat Şurası tarafından imzalanacak ve arkadaşlar imzalanan bu anlaşma meclis dağıtıldığı için, meclis tarafından onaylanmadığı için kabul edilmeyecek. Bu sebeple de tarihe ölü doğan bir anlaşma olarak geçecek. Tabii ki iyi ki de öyle olmuş çünkü maddeleri oldukça ağır olan bir anlaşma. Şöyle biraz yakınlaştıralım arkadaşlar. Şimdi İstanbul arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalmaya devam edecek bu anlaşmaya göre ama bakın çok önemli bir nokta var. Osmanlı Devleti azınlık haklarını koruyamazsa elinden alınacak. Herhangi bir bahaneyle azınlık hakları korunmuyor diyerek başkenti ellerinden alabilecekleri itilaflar. Düşünün ne kadar ağır bir anlaşma arkadaşlar. Azınlık hakları tabii ki genişletilecek, bunu da isteyecekler. Boğazlar içinde arkadaşlar Türkiye'nin yer almadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Düşünsenize, Boğazlar arkadaşlar oldukça önemli, stratejik bir bölge. İçinde hiçbir şekilde Türk üyenin yer almadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Tabii ki yine çok ağır bir maddedir.
Boğazlar savaş zamanında bakın tüm devletlerin gemilerine açık hale getirilecek arkadaşlar. Bu doğrudan aslında Osmanlı topraklarını da işgal etmeye yönelik bir adımdır diyebiliriz. Altı vilayet olarak bilinen Doğu'da arkadaşlar iki yeni devlet kurulacak. Bunlardan biri tabii ki Ermeniler, bir de Kürt devleti kurulacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti ordusu ve donanması ağır silahlardan arındırılacak. Osmanlı adeta yine savunmasız bırakılmaya çalışılacak arkadaşlar. Ve kapitülasyonları bakın biz kaldırmak istiyorduk değil mi? Misak-ı Milli kararlarında bundan bahsetmiştik. Sevr Antlaşması'nda ne var arkadaşlar? Kapitülasyonların artırılması var. Bize e, mali anlamda, siyasi anlamda birçok hak verin diyorlar arkadaşlar. E, tabii ki yine olumsuz bir maddedir. Kapitülasyonlar artırılacak ve tüm devletlerin yararlanması sağlanacak diyor. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanistan'a bırakılacak. Burada gördüğünüz gibi toprakların yine kaybı da söz konusu. İyi ki ölü doğmuş bir anlaşma olmuş diyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Dediğimiz gibi meclis tarafından onaylanmadığı için ölü doğan anlaşma olarak tarihe geçmişti Sevr Antlaşması. Şimdi geldik sorularımızı çözmeye. Hemen bakalım arkadaşlar. İkinci çeyrek, beşinci test, ikinci soruyla başlayalım. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide alınan bu kararlardan hareketle Büyük Millet Meclisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir hükümet başkanı tanımak veya bir padişah vekili atamak doğru değildir. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır maddeleri yer almış. Peki kendi üstünde bir güç kabul etmemiştir diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki. Bakın, geçici bir hükümet başkanı tanımak veya bir padişah vekili atamak doğru değildir diyor. Hükümet kurmak zorunlu. Dolayısıyla kendi üstünde bir gücü kabul etmiyor. Güçler Birliği'ne esas alır. Arkadaşlar Güçler Birliği yasama, yürütme, yargı gibi yetkilerin tek elde toplanmasıydı. Bize verilen bu üç maddede yasamadan, yürütmeden ya da yargıdan bahsedilmiş mi? Hayır, değil mi? O zaman bize verilmediyse biz ikinci öncülü tabii ki alamayız. Yönetimde halk egemenliğine esas alır diyebilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastı. Yani yönetimde halkın egemenliği söz konusu olduğunu ifade edebiliyoruz milli iradeden dolayı. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Bu yüzden cevabımız bir ve üç, yani B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, yine ikinci çeyrek altıncı test soru bir ile devam edelim. Buna göre Büyük Millet Meclisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Büyük Millet Meclisi'nin kendisine karşı çıkarılan isyanları bastırmak amacıyla aldığı önlemlerden bazıları şunlardır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'na muhalif davrananlar için İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Rıfat Bey başkanlığında yaklaşık yüz elli din adamı milli mücadele lehine bir fetva yayımladı. Peki bakalım.
Yasama ve yargı yetkilerini kullanmıştır diyebilir miyiz? Evet. Yasama dediğimiz şey arkadaşlar yasa çıkarmaktır, kanun çıkarmaktır. Yargı ise tabii ki bunu hukuki anlamda insanları yargılamak olarak düşünebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir kanun çıkarılmış mı? Evet. Yasama var mı? Var. Yargı var mı? Var. Neden? Çünkü arkadaşlar istiklal mahkemeleri kurulmuş. İnsanlar burada yargılanacaklar. Dolayısıyla doğru. Din adamlarının da desteği alınmıştır diyebilir miyiz peki? Tabii ki. Rıfat Börekçi Başkanlığı'nda arkadaşlar yaklaşık yüz elli din adamı bir fetva yayınlamış. Din adamlarının da desteği tabii ki alınmış. Öncelikle amacı işgalleri sonlandırmaktır diyebilir miyiz peki? Burada işgalleri sonlandırmaya yönelik bir durum var mı? Yok. Öncelikle amaç tabii ki isyanları bastırmak. İşgallerle alakalı bize bir bilgi verilmemiş burada. O zaman arkadaşlar bir ve ikiyi doğru kabul ediyoruz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, ikinci çeyrek altıncı test soru üç ile devam edelim. E, aşağıda Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanların e, dağılımını gösteren bir harita verilmiş bize. Bakalım şimdi. İsyanların geniş bir alana yayılmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Evet, gördüğünüz gibi aslında birçok noktada isyanlar var arkadaşlar. Büyük Millet Meclisi'nin varlığının farklı çevreleri rahatsız etmesi söz konusu mu? Tabii ki. Hem İstanbul hükümetinin çıkarmış olduğu isyanları görüyoruz arkadaşlar haritaya baktığımızda. Hem İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı isyanları görüyor, görebiliyoruz. Hem de aslında burada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Pontus Rum'u görüyoruz, Ermenileri görüyoruz değil mi? E, dolayısıyla azınlıkların çıkardığı isyanları da görüyoruz. O zaman farklı farklı çevreler arkadaşlar isyan etmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla doğru. Bazı Kuvayi Milliye Birliklerinin düzenli orduya katılmak istememeleri. Tabii ki arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Çerkez Ethem'in çıkarmış olduğu ayaklanmayı görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de Demirci Mehmet Efe. Bunlar düzenli orduya katılmak istemedikleri için isyan eden Kuvayi Milliyecilerdi. Bu sebeple ikinci öncülümüz de doğru oldu. İstanbul Hükümeti tarafından milli mücadele aleyhtarı fetvalar yayımlanması da etkili olmuş mudur arkadaşlar bu isyanların çıkmasında? Tabii ki. Çünkü İstanbul Hükümeti milli mücadeleye katılmanın günah olduğunu ifade eden fetvalar yayımlatmıştı. Bu da tabii ki arkadaşlar birçok çevreden insanın isyan etmesine de sebebiyet verdi. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı olur. Ve son sorumuza bakalım. Yine güzel haritalı bir soru arkadaşlar. İkinci çeyrek yedinci test soru beş. Aşağıda Sevr Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren harita verilmiştir. Buna göre Sevr Antlaşması ile ilgili çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar. Anadolu nüfuz bölgelerine ayrılmıştır. Gördüğünüz gibi Anadolu arkadaşlar nüfuz bölgelerine ayrılmış. İngiliz nüfuz bölgesi var, Fransız var, Yunan var, İtalyanlar var, Ermeniler var arkadaşlar. Bir de Boğazlar bölgesine ayırmışlar. Tabii ki birinci öncülümüz doğru olacaktır. Türk halkına dar bir yaşam alanı bırakılmıştır. Tabii ki arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne bırakılan yerler bu bölge ve burası. Gördüğünüz gibi dar bir alan bırakılmış.
Osmanlı'nın Trakya topraklarıyla bağlantısı koparılmış mı arkadaşlar? Trakya dediğimiz bu bölge zaten. E gördüğünüz gibi ortaya Boğazlar bölgesini koymuşlar. Tabii ki Trakya ile Osmanlı'nın bağlantısı koparılmıştır arkadaşlar. Bu da doğru olacaktır. O zaman cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı oldu. Bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.